Mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle muhallebili milföy pasta yapacağız. Milföy pasta için bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı un, bir adet yumurta, yaban mersini içerisi ve üzeri için, bir paket vanilin, bir yemek kaşığı margarin ve üzeri için pudra şekeri. Dilerseniz yapımına geçelim. Milföyleri küçük, kare ve şerit halinde keseceğim. Dilerseniz tamamen kare veya şerit olarak da kullanabilirsiniz. Ben iki çeşitini de yaptım. Ve sırasıyla hamurlarımı kesiyorum. Öncelikle işleme hamurlardan başladım. yüz yetmiş ya da yüz seksen derecede ayarladığım fırına vereceğim. İlk etapta hamurları fırına vermek için başladım. Daha sonra muhallebisine geçeceğiz. Gördüğünüz gibi şeritler ve kareler halinde kestim. Dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben iki şeklini de denedim. Fırın tepsime yerleştirdim. Ve bir çatal yardımıyla çeşitli delikler açıyorum. Çok şişmemesi çok önemli. Her yerine ufak ufak batırıyorum çatalımı. Hamurlar hazır. yüz seksen derecede ayarladığım fırına verdim. Şimdi muhallebisine geçiyorum. bir litre sütümü aldım. Margarin ve vanilin hariç bütün malzemeleri sırasıyla ekliyorum. Bütün malzemelerimi ekledim ve karıştırıyorum. Şimdi ocağın altını açıp kıvam alana kadar karıştıracağım. Kıvamını aldı hanımlar, gördüğünüz gibi. Ateşi kapattım ve üzerine bir yemek kaşığı margarin ve bir pakette vanilinimi ekliyorum. Tekrar karıştırıp soğumaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hazır. Gördüğünüz gibi hamurlarım kızardı.
Şimdi iç malzemesini ekleyeceğim. Ara katta olacak şekilde muhallebimi hamuruma gelişigüzel sürüyorum. Ben tercih etmedim. Dilerseniz içerisine de meyve ekleyebilirsiniz. Eğer mevsimindeyse çilek de çok lezzet veriyor bu pastaya. Ben yaban mersini tercih ettim. Bu şekilde aynı işlemi tekrarlıyorum. Ve üzerine pudra şekeri serpiyorum. Son olarak da yaban mersinlerimi üçer dörder üzerine ekliyorum. Kalan muhallebileri ziyan etmemek adına tel kadayıflarla küçük kaselere alacağım. Eğer evinizde kadayıf yoksa sade de kullanabilirsiniz. Üzerini meyvelerle süsleyerek çocuklarınız yiyecektir. Bu şekilde tamamladım. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.